Hemen tıkla ve kanalıma abone ol.
Pepee, Pepee, neredesin? Neredesin? Aa, Pepee nerede acaba? Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Aa, Pepee, işte burada. Nasılsın bebe? İyiyim abi, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Hazır mısın? Nereye? Tabii ki de kütüphaneye. Kütüphaneye mi? Evet, kütüphaneye gideceğiz. Orada çok güzel kitaplar var. Kitapların birbirinden renkli resimleri var. İçinde de çok ama çok faydalı bilgiler var. Biliyorum tabii ki akıllım. Ben kitapları çok seviyorum, unuttun mu? <laughs> Tabii ki unutmadım. Hadi gel, bir an önce kütüphaneye gidelim. Oradan kendimize kitap seçelim. Annemiz bizi okusun. Böylece birbirinden eğlenceli bilgileri keşfedelim beraber. Yaşasın. Hadi o zaman, ben hazırım. Tamam, ben de hazırım. Biliyor musun bebe? Kütüphaneden istediğimiz kitabı seçip okuyabiliriz. Sonra tekrar geri götürürüz. Böylece istediğimiz kadar çok kitap okuyabiliriz. Yaşasın. Hadi bakalım. Hop. Önce garaja gidelim. Arabamız garajdaydı. Annem garajdan arabayı çıkarıyor. Oo, kapı açıldı. İşte arabamız. Oo, işte garajdan arabamız çıktı. Oo, çok güzel. Bizim arabamızın rengi mavi. Evet, mavi. Hadi bakalım arabamıza binelim. Ve de kütüphaneden kitap almaya gidelim. Oo, evet. Arabaya binelim. Sonra da emniyet kemerimizi takalım. Ve güvenle kütüphaneye gidelim. Hop. Aa, bebe. Efendim abiş. Şila'yı da çağıralım mı bebe? Aa evet, Şila'yı da çağıralım. Şila, Şila neredesin? Pıt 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 pıt. Bebe, bebe buradayım, buradayım. Hadi gel. Nereye? Kütüphaneye gidiyoruz. Gelsene sen de. Aa harika. Ben kütüphaneleri çok seviyorum. Hadi o zaman gidelim kütüphaneye. Kendimize birer kitap seçelim. Sonra da akşam hep beraber okuruz. Resimlerine bakarız. Annemiz bize okurken kitabı birbirinden ilginç bilgileri keşfedebiliriz. Yaşasın. Ben yeni bilgiler öğrenmeye bayılıyorum. Ben de. Hadi binelim o zaman arabaya gidelim. Oo.